Merhaba.
Ha, merhaba.
Ben Osman Bey'i aramıştım.
Ha, birazdan gelir. Ee, siz ortağısınız herhalde.
Evet, bir projemiz var.
Çok yerinde bir karar. Yani çok yerinde bir karar. Ya Osman abi çok dürüst bir adamdır.
Öyle mi?
Allah var şimdi. Temiz, e, borcuna sadık, böyle pırlanta gibi biridir Osman abi.
İyi iyi. Bana da dürüst, işini iyi bilen bir adam lazım.
İşini çok iyi bilir. Çok çalışkandır. Süper at yarışı oynar.
At yarışı mı oynar?
Ya o kadar çok çalışır ki şu köşedeki masaya bir kapanır, üç dört saatte bir kupon doldurur.
Çok sık mı oynar at yarışını?
Hiç sektirtmez. Ee, e, ufak oynar ama. Yani öyle büyük paralar batırmaz. Zaten nereden bulacak büyük parayı? <laughs> Senden benden borç alıp yaşar işte.
Ya.
Ee, e, Ahmet abi, e, Osman abi ne zaman gelecek?
Ha. Ben nereden bileyim abicim? Ya kahvenin birinde okey'e dalmıştır ya da Veli Efendi atlara yem veriyordur. Parası bitince gelir, merak etme.
<coughs> e, beyefendi Osman abinin ortağıymış da.
Ha öyle mi? Buyurun beyefendi, buyurun şöyle oturun. Buyurun. Osman abi birazdan gelir. Ee, bana sizden söz etmişti, bir büfe işi vardı değil mi?
Aslında öyle bir işimiz vardı ama.
Hikmet Bey, Hikmet Bey. İnşallah çok bekletmedim efendim. <laughs> Ee Hikmet Bey, daha daha nasılsınız?
İyi iyi. Bakın Osman Bey, eğri oturup doğru konuşalım. Ortaklık şeffaflık ister.
Kesinlikle.
Sizin şans oyunlarına düşkünlüğünüzle ilgili bazı duyumlar geldi kulağıma.
Kim? Ben mi? Allah korusun. Ben yılbaşlarında milli piyango bileti bile almam Hikmet Bey. Öyle değil mi Ahmet, söylesene.
Ee, şey... Aa benim acilen kalkmam gerekiyor, bir işim vardı da. Şimdi hatırladım. Telefonumu bulabilirsem tabii.
E ben çaldırayım Ahmet'im, şimdi buluruz.
Bir zahmet abi. Batık Osman. Batık Osman. Batık Osman. Batık Osman. Batık Osman.
Batık Osman mı?
Batık Osman mı?
Lima öne geçti. Orta şansı Tuncay. Ayak koyan oyuncu Juha Pasoya.
Aa, Euro iki bin sekiz mi?
Tuncay.
O daha başlamadı, bu hazırlık maçı.
Sabri.
Ha.
Mevlüt çizgide. İçeri kat eden Hamit var.
Nasıl milliler, iyi mi?
Eh, fena değil.
Şu Euro iki bin sekiz başlasa da maça doysak.
Biraz hızlı. Evet, verdiği pasta topun hızını, şiddetini ayarlayamadı Sabri Sarıoğlu.
Maç mı?
Hı?
İpek sen maç seyretmeyi sevmezsin ki.
Aa, severim.
Alexi.
Özellikle milli takımın maçına bayılırım.
Aurelio baskı yaptı Emre.
Ne zamandan beri?
Hamit için hızlı top.
Eskiden beri. Ben bir psikoloğum Ahmet.
Ayak koydu Kuivasto ama top oyuncularımızda kalıyor.
Tüm dünyanın ilgi duyduğu bir şeye kayıtsız kalamam.
Aurelio faul.
Peki futboldan bu kadar hoşlandığından benim niye haberim yok?
Mevlüt'e faul yapıyor. Tony Calio.
Sen çok önyargılısın. Bir günden bir güne gel karıcığım oturup beraber maç seyredelim dedim mi?
Mevlüt'ün karşısında ilk yarıda Fulham'lı oyuncu zaman zaman
İpek, maç seyretmek senin en sevmediğin şeylerden biridir.
çok sorun yaşadı.
Alakası yok. Sporun her dalına bayılırım.
Calio durdurmakta, onu önlemekte güçlük çekti.
Aa, bak bizimkiler kontratağa çıktı.
Tuncay topu karşılayan Niman.
Maviler rakip takım. Milli takım ya beyaz ya da kırmızı formalıdır.
Alexi sol kanada pas. Barinen, ardından Roman Eremenko.
Hmm. E niye o zaman kırmızılarda zenci futbolcu var?
Şimdi topla hareketlenen Jonas Kolka. Kolka'nın ortası Volkan.
O Mehmet Aurelio. Sonradan Türk oldu.
Ha,
Top bizim.
<laughs> biliyoruz canım.
Ve
Ben kadroda yok sanıyordum.
Nihat doğrudan kaleye vuruyor. Top dışarı gitti az farkla.
Bak, Voleşata.
Boleşata mı?
Uruguay milli maçındaki vuruşun
Ha, kafasıyla vurdu işte.
O bir kere röveşete ve ayakla vurulur.
neredeyse bir kopyasıydı. Tek fark, çok az farkla top dışarı gitti.
Dilim sürçtü.
Oh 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 oh. Futbolla ilgileniyor.
Zaten kaleyi bulsaydı Frederickson müdahale edemeyecekti topu.
Başağa getirmem işe yaramış. Olcay'a da sepetlemiştir bu kesin.
İlginç bir vuruş stili Mevlüt'te ama orada top yere vuruyor ve kaleciler için çok zor hakikaten.
Yerde seken top bir kaleci için en zor top çünkü.
Efendim Olcay. İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Roman Eremenko.
Tamam olur. Zaten benim yarın Taksim'de işim var.
Heikkinen.
Öğlene kadar biter.
Roman.
Sonra beraber yemek yeriz.
Alexi.
Tamam, ben seni ararım.
Alexi Eremenko.
Bir şey yaramamış.
Hatırlar mısın? Bizim sınıfta Ferit diye bir çocuk vardı. <laughs>
Hatırlamaz mıyım? Mezuniyet töreninde havuza düşmüştü.
Havuzdan çıkınca da Taner Hoca ile dans etmeye kalkmıştı.
<laughs> Ay Allah'ım ya, ne günlerdi. Bazen şöyle geriye dönüp bakıyorum da özlüyorum o günleri, biliyor musun?
Ben de. O zamanlar sana bir türlü söyleyemediğim bir şey vardı İpek.
Hı, neymiş?
Sana... Sana deliler gibi aşıktım.
<laughs> Aman canım, gençlik işte. Hepimiz iki günde bir birilerine aşık oluyorduk. <laughs>
Ben hep sana aşık oldum. Hala da aşığım.
Olcaycığım şimdi bunları niye söylüyorsun? Aradan yıllar geçmiş. Ben evliyim. <laughs> Ayrıca biz hep iki iyi dosttuk.
Bunları sana hep söylemek istedim. Seni tekrar görünce de o kadar güzelsin ki başkasıyla evlenmiş olmam bile beni durduramadı.
Ah, durdurmalıydı. Çünkü ben Ahmet'i seviyorum. Özür dilerim, kalkmam lazım.
İpek.
Hala inanamıyor. Evli olduğumu bilmese hani saygı duyacağım ama...
Vallahi iyi saklamış bunca yıl.
Ben ona hep dost gözüyle baktım. Demek o hep farklı bakmış. Bunu bir yana bırak, Ahmet'in haklı çıkmasına daha sinir oluyorum.
Erkeklerle kadınlar kanka olamayacaklar mı hiç?
Olabilirler, olabilirler tabii ama bilmiyorum. Zor herhalde.
Ya ben bu Olcay denen çakma Picasso'yu nasıl püskürteceğim kardeşim? Senin o saçma sapan fikrinle bir işe yaramadı.
Ya senin karın Başak'ı bile kıskanmıyorsa hiç kimseyi kıskanmaz kardeşim. Ben ne yapabilirim?
Ya kıskansana ezer ki. Başak en nihayetinde benim iş arkadaşım. Ha ben Olcay'la görüşmüyorum, sen de işi bırak diyemez ya.
Haklısın. Biraz düşününce çok saçma bir plan oldu hemen anlaşılıyor.
Neyse canım, bir daha görüşmezsin bu Olcay'la, olur biter.
Görüşmem tabii, deli miyim?
Ben sana bir ada çayı yapayım, sakinleştirir.
Yani diyorum ki şu Olcay denen herife gideyim şöyle kafa göz bir dalayım olsun bitsin.
Buldum abicim. Başak'la beraber İsviçre'ye gidiyorsunuz.
İsviçre'ye mi?
Euro iki bin sekizi izlemeye. Kanal gönderiyor.
Saçmalama Serkan, sen bizim kanalı ne zannediyorsun ya? Karşıda maç var, iki tane abonman bileti istiyorum desem onu bile ayarlayamazlar.
Onu biliyoruz abicim. Ama sen İpek'e Başak'la beraber İsviçre'ye gidiyoruz, bir ay birlikte kalacağız ve maç izleyeceğiz dersen İpek gitmememin için her şeyi yapmaz mı?
Gerekirse okul arkadaşlarını bile siler.